Lima savunma arkasına koşu var. Soner'in koşusu. Soner. Ceza alanı, geriden destek var. Şimdi orta geldi. Gol pozisyonu Volkan. Volkan kontrol etti. Giuliano. Berkay'ın ortası. Uzak bölgeye kafa vuruşu dışarıya. Çok net bir pozisyon kaçtı. Son bir gayretle dokunuyor ama kaleyi bulamıyor Mehmet. Furman'ın ortası, ceza alanı, bir kafa direkten. Direkten döndü ikinci hamle. Tehlike geçmedi Volkan. İlk yarının son anlarında Gençlerbirliği gole çok yaklaşıyor. Ceza alana doğru Lima, topuk pası Furman. Furman kontrol edemedi. Gençlerbirliği oyuncularının itirazı var elle müdahale olduğu yönünde. Deniz. Deniz yerde, Poloma kart görecek. Maçtaki ikinci sarı kart Pierre-Yves Poloma. Çabuk çıkmak istiyor Başakşehir. Deniz. Deniz sıyrıldı rakibinden. Diego'dan sokuluyor ceza alanına. Vurdu. Uzandı Nordfeldt. Nordfeldt gole izin vermedi. Ayite. Lima içeride. Lima'ya doğru bir kafa Volkan. Lima kafayı vurdu Volkan. Şimdi savunma arkasına koşu Lima. Kontrol ceza alanında sıyrılma çabası. Lima Volkan. Lima vurdu, Volkan gole izin vermedi. Rafael. Yaptı ortayı. Demba Ba gelişine dışarıya. Yine Rafael'in koşu yoluna. Rafael ceza alanına girdi. Yaptı ortayı. Demba Ba gol pozisyonu. Nordfeldt inanılmaz çıkardı. Bu arada yardımcı hakemin bayrağı havada sevgili seyirciler, offside. Giuliano gönderdi içeriye. Az önce Giuliano'nun pası. Pris Visca mücadelesi. Aldı topu önüne gidiyor Poloma. Rakibini çekti. Sarı kartı var. Ve takımını 10 kişi bırakıyor son anlarda. Pierre-Yves Poloma sevgili seyirciler. Bu sezon dördüncü kırmızı kart Gençlerbirliği takımının gördüğü. Tekrar Tolga. Şut pozisyonu. Kaleye doğru Nordfeldt elinden kaçırdı topu ağlarda. Topu ağlara gitti. Demba Ba attı. Demba Ba 90. dakika. Büyük sevinç yaşıyor Başakşehirli oyuncular sevgili seyirciler, Demba Ba. Mişa. Uzak bölgede Deniz var. Onu düşündü. Deniz Türüç kontrol girdi içeriye. Çaprazda şut Nordfeldt. İçeride Demba Ba. Uzak bölgede Edin Visca. Demba Ba gelişine vuramadı. Tehlike geçmiş değil. Edin Visca ceza alanının dışına doğru şut dışarı attı. Berkay. Ve Ankara'da kazanan Medipol Başakşehir sevgili seyirciler. Medipol Başakşehir Gençlerbirliği'ni 1-0 mağlup ediyor.